Eken geliyor. Evet, Sayın Eken, ligin 3. haftası taraftarın da biraz sitemi var. Açık konuşmak gerekirse alınan iki mağlubiyet üst üste gelen iki mağlubiyetten sonra öncelikle sen bu konuda ilgili neler söylemek istersin?
Herkese iyi akşamlar. Ya her şeyden önce tabii taraftara hak veriyoruz. Neticede iki mağlubiyet aldık. Hani buna mutlu olacak, sevinecek ya da bizi eleştirenlere niye eleştiriyorsunuz diyecek halimiz yok. Ama şimdi olaya şöyle bakmamız gerekiyor. Neticede bu çok uzun bir maraton. Yepyeni bir takım kurduk. Geçen seneden hiçbir arkadaşımız aramızda yok. Geçen seneki teknik heyeti değiştirdik. Yeni bir yönetim, daha takviye ve güçlü bir yeni yönetim kurduk. Şimdi ilk iki maçımızda kaybettik. Tabii bunun için herkes şuna inansın ki en çok üzülenler buna bizleriz. Ama yani bunun savunması anlamında değil de bir şeyleri de konuşmamız gerekiyor. Şimdi çok arkadaş bizi eleştiriyor ve çok ağır eleştiriler var. Yani ligin ikinci maçında daha arkamızda 34 maç varken umudunu yitirmiş, çok ciddi karamsarlığa kapılmış arkadaşlar var. Bunların hiçbirisine gerek yok. Çünkü lig çok uzun bir maraton. Yani çok ciddi bütçeli, çok üst liglerde olan takımlar da işte kazalara uğrayabiliyor ya da yenilebiliyor. Yani onlar yenildi diye biz de yenileceğiz diye bir karşılaştırma da yapmak istemiyorum ama neticede futbol oynuyoruz. Kötü günün oluyor, şanssızlığın oluyor, hakem hatası oluyor vesaire yeniliyoruz. Şimdi iki maçın hiçbir bahanesi yok. Gerçekten takım bir takım hüviyetinde değildi belki de ama umutsuzluğun bir anlamı yok. Çünkü biz takımımıza güveniyoruz. İyi transferler yaptık. Zamanla bu takım oturacak, arkadaşlık, birbirine beraberlik, bunların hepsi gelecek. Benim asıl söylemek istediğim bir konu var. Şimdi arkadaşlar yeni bir takım kurduk ama şimdi bu takım maalesef 2,5 aydır tesisi yok, antrenman sahası yok, futbol oynayacağı bir saha yok, çift kale yapacağı bir saha yok ki çift kale yapabilmek için Merzifon'a giden bir takım. Yani göçebe hayatı gibi yaşayan bir takım. Ve artık gerçekten bu takım yoruldu. Şimdi bu yorgunluğu ortadan kaldırabilmemiz için bu takıma destek olmamız lazım. Şimdi en kısa zamanda inşallah tesisimiz bitiyor. İşte belediyenin bir nolu sahasına çim işi halloldu. Yarın ya da öbür gün stadın çimleri serilmeye başlanacak. Ve inşallah hayal ettiğimiz tesislere, hayal ettiğimiz sahaya kısa bir zamanda kazanacağız. Ama bu süreçte yeni doğmuş olan bu çocuğa, ben öyle bir benzetme yapıyorum. Geçen sene yaptığımız işle bir çocuk dünyaya getirdik. Şimdi her çocuğun olduğu gibi bu takımın da Bir ayağa kalkması lazım. Kendi kendine yemek yiyemeyen bu çocuğa yemek yedirmemiz lazım. Ortalığı kirletecek, altını kirletecek. Bunlara müdahale etmemiz lazım. Korumamız lazım, sahiplenmemiz lazım ki bu çocuk büyüsün ve ondan beklentilerimizi karşılayabilelim. Onun için ben herkesten rica ediyorum. Herkese yine hak vererek herkesten rica ediyorum. Bir eleştiri yapılacaksa tabii ki de yapın ama bize yapın. Lütfen takımımızı sadece destekleyelim. Hem teknik heyeti hem futbolcu kardeşlerimizi, hepsi burada misafirler. Bağrımıza basmamız lazım çünkü bizim için buradalar. Başka bir Amasyaspor yok. Yıllar sonra hayal ettiğimiz bu noktaya geldiğimizde hep beraber gerek antrenmanda gerek maçlarda yani destek olan çok arkadaşımız da var. Eleştiri yapanlar da var. Eleştiriye de devam etsinler ama yapıcı ve bize fayda sağlayan eleştiriler bekliyoruz. Ve lütfen en azından bu takıma bir şans vermemiz lazım. Bu da bir süreç. Bu süreç içerisinde dediğim gibi yani eleştirenler bizi eleştirmeye devam etsinler ama takımımıza tam destek bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Saygılarla.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, Sayın Osman Eken'in görüşlerini aldık, düşüncelerini aldık, eleştirilere cevabını aldık. Osman Eken'in de dediği gibi kötü günde birlik olmak, takımımızın yanında olmak en iyi süreci yakalayacaktır diye düşünüyor. Buradaki yayınımızı burada noktalıyoruz efendim. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.